Tamam. Az pilav. tamam onu ben yarım olaraktan... Tamam. Az pilav. Tamam yazdım. Salata, salata. Ha, yani, e çok güzel salatamız var efendim. Akdeniz ve Ege yeşilliklerinden arman. Üzerine organik zeytin yanan limon şey yapıyoruz. Atayım porsiyon? Tamam. Tamam. ...adres zaten, adres zaten bizim sistemimizde kayıtlı efendim. Tamam, yarım saate kapınızda olur. Ne demek efendim? Osman Gıda Tekstil Ticaret Turizm AŞRT'de teyze saygılar sunar efendim. Tamam, tamam. Oldu. Sen şunları hemen hazırla bana. Tamam. Tamam, ben şimdi buraya birazcık et koyuyorum. Ay aklımda melek de ne yaptı acaba ya? ...yanında da olamadık. Oh. Tamam, sıkma canını ya. Hemen bir canlı bağlantı ayarlarım. Telefon hakkımızı kullanırız, çağırırız şey ya. Bakayım nerede? Hah, dayın arıyor. Ha, Osman'ım. Ablam, ne haber ya? Ne yaptın, bitti mi şu ilaç milaç zamadıngoları? Yok var az daha var ablam ya. Ha. Ee, i̇yisin ama değil mi sen? Şey bak anam da çok merak etti yani. Şey yapamadık da. İyiyim iyiyim siz beni merak etmeyin. Ablam. Tamam yani normal şartlarda yalnız bırakmayız biliyorsun yani. Ama işte bu işte hani işmiş mevzuları oldu biliyorsun yani hani biznes olayları. Hani koşturuyoruz sorumluluklarımız var. Her bir bir dert. Personel desen ayrı dert. Geber, geber. Ah, ne vuruyorsun ya? Duyuyorsun değil mi ya? Duyuyorsun. Zorlu şartlar altında iş yapmaya çalışıyoruz yani burada. <laughs> duyuyorum Osman, duyuyor ee, tamam. Dediğim gibi yani bir şey olursa hani gel dersen hemen atlar gelirim. Biliyorum dünya bir yana, sen bir yana. Biliyorum canım kardeşim. Sen merak etme. Bak benim yanımda kim var, sen onu biliyor musun Esas? Evet. Benim aslan gibi oğlum burada yanımda. Vay dayısı şu. Duydun mu? bak memo gitmiş anasının yanına yalnız bırakmamış. <gülüyor> Nenesinin gülüyor kuzusu, kuzusu. İyi o zaman siz takılın ana oğul, Biz de takılak personelli. Tamam. Dediğim gibi bir sıkıntı olursa bir telefon kadar yakınım yani. Tamam ablam tamam. Hadi size kolay gelsin. Sen işine güzel odaklan, merak etme bizi. Tamam. Sağ ol ablam, sağ ol. Hadi bakalım. <laughs> Nene yemekleri yaptırıp duruyor bakalım. Ulan şimdi var ya, o yemekleri yemek vardı ha. Böyle mis gibi yemin ediyorum. Anne yemeği, nene yemeği aynı şey. <laughs> Hazır mı? <gülüyor> tamam tamam. <gülüyor> Personel hazırladı hepsini. Aferin eline sağlık. <laughs> Bana bak şimdi patron yok diye bırak öyle bağlama ne yapayım parmağım kopuyor ondan sonra oraya tak. Bırak <gülüyor> sen <gülüyor> kendi taşıyormuş gibi. Patron yok diye de öyle yaymak falan yok ha. Başlarım <laughs> senin patronundan da senden de. Allah Allah. ediyor bu ineğe. Hayırdır Hamdi? Ya hani benim bir müşkülüm vardı ya. O, ama abicim sen de hep dar alanda yakalıyorsun beni yani. Konuşamam şimdi benim acelem var hadi. Ya Osman Osman bak vallahi çok önemli ya. Allah Allah. Neymiş ya bu kadar önemli olan konu? Ya konu... Nasıl desek ki aşk ya. Aa, Bak aşksa tamam o zaman tam doğru adam. Yani bu konu benim uzmanlık alanım ama yani şu anda zaman benim aleyhime işliyor. abiciğim, tamam hallederiz sonra. E, ha -halle hallederiz ama değil mi Osman? Ya çözeriz diyorum. Sen merak etme. Sonuçta aşka saygımız sonsuz. Hadi. Çözeceksin diyor yani. Diyen kaçtı abi. Hadi. Tamam. <laughs> Merhabalar. Merhaba. Siparişlerimiz hazır ve nazır yavrum. Sağ ol Osman. Hepsi tamam mı? Hepsi tamam. Tamam. Bırakıver şöyle. Ayakkabını al. Ama hadi geç geç hadi. Geç. Akşama misafirler gelecek. Bunun ne işi var lan burada? Vay çakal var. Birkaç tane meze türü yazdım ben. Hazır olur herhalde değil mi? Anladım. Alem vaziyetleri yani. Ha. Saat iki de burada olsun tamam mı? Olur ablam hiç merak etme sen yani. Tamam Osman'cığım, teşekkür ederim. Hadi sana hayırlı işler. Eyvallah abla, sana da hayırlı işler. Ee, ay, yani... Kusura bakma, hayırlı işler derken ağız alışkanlığından yani. Aman ablacığım be, kusur mu olur Allah aşkına? Ben takılmam öyle şeylere, hadi güle güle. Eyvallah. Hayırlı işler Osman Efendi. Hayırlı işler. Yok, acımıyor oğlum hiç zaten. Geçmiş olsun. Sağ ol. Tamam değil mi? Ben sizi bırakayım, sonra da Küçük Bey'i evine götüreceğim. Tamam, al şunu. Bak babacığım, sana haberlerim var. Hayati, ya sana kaç defa söyleyeceğim aslanım. Şu babama balafından vazgeçti ya. Ya o babacığım ya sen bizim her zaman babamızsın. Ya millet, önüne gelen de bu Mahmut abiye baba deyip duruyor ya. <gülüyor> <gülüyor> sen, ya dam, babalık onun damarlarındaki asil kanda mevcut. Mahmut abi, sana baba diyebilir miyim? <laughs> Kesin be. Gerçekten. Söyle hadi çabuk, ne söyleyeceksen söyle ya. Baba, değil mi Mahmut babacığım? Bugün Osman'ı gördüm. Allah aşkına. Polis yaptığı operasyonla beş sanlıyı gözaltına aldı. Diğer yandan Sibel Soy, kendini denize attığı yer olan Beştepeler bölgesinde polis dalgıçlarının yaptığı arama çalışmalarından sonuç alınamadı. Öldüğüne kanaat getirilen şahsın cesedinin akıntıya kapılarak sürüklenmiş olduğu sonucuna ulaşıldı. Onur Alkanlara Ya bana diyorum babacığım sen bana niye inanmıyorsun? E, ya aha şu nimetin ölüsünü göreyim. Gözlerimle gördüm diyorum. Adam randevu eviyle çalışıyor. Kanılarla arası öyle iyi ki yani enzeye şaplak işte biliyorum. Gözlerine gördün ha? Ya yemin ederim ya yalan söylüyorsam şerefsizim ya. Nerede gördün? Tam ben odadan çık. Hayır, hayır. Yok, oda yok. Odadan çıkmıyorum. Tam böyle evin önünden geçiyordum. Ee, sonra o, orada yani gördüm. Yani sen bu evin önünden geçerken bu evin randevu evi olduğunu bir bakışta anladın ha hayat. Yok ya biliyordum zaten. Yani yani arkadaşlarım söyledi. onlar, onlar biliyor. Kuzenlerim gitmiş. Ha, sen peki Osman'ın bu karılarla ense tokat olduğunu nasıl gördün? Ee, onu ben şap Hayati, konuştukça batıyorsun. Şimdi sen o odadan çıkarken Osman'ı gördün. Peki sen o odada ne... Ha? Haydi diyelim ki şeytana uydun. Ha? Öyle mi? Şeytana uydun diyelim. Yani bir de utanmadan gelip kızımı benden istiyor. Allah bilir sen şimdi abdestlisindir. Ha? Yok, yok. Hamamdan geliyorum gülüm. Allah senin belanı <laughs> versin Çık! <sana>. Çık! <laughs> Gelme bir daha buralara! Ablacığım, ayıp oluyor ama. Lan hâlâ baba diyor lan! <laughs> Can, hadi gel. Geç kalacağız. Yavaş küçük bey, ne kadar? Can, anladın Can Bey! Can Bey, nereye? Ee, Serkan'larla buluşacağız. Memo da geliyor. Babanızın haberi var? Evet, var. Ee, benim haber neden yok? Of. Ha ne oluyor bu çocukla böyle? Matmazel, ben anlatayım. Memo geldi, böyle oldu. Ha, o kadar yani. Evet, bu kadar. Daha ne olsun? Ee, bu arada Matmazel, e, şu benim Fransız arkadaş var ya... Sevgili? Eh işte. Ee, yine bana bir şeyler yazmış da bir ara rica etsem. Olu olu, bakarız. <laughs> bir mavalık yapmanık zaten. Rica ederim Matmazel. Biz Türklerde bir laf vardır. Arkadaş arkadaşın mamasıdır. O laf biliyorum ben. Öyle değil. Ee, ama hadi neyse. Neyse. Sen de var ya Matmazel işine geleni nasıl anlıyorsun? Tamam.